Rojbaş, Rojbaş kuşko buraya kurt. Ve hem ya selam dekir. Yedilo can. Deben bura be inşallah. Bizi millete kurt. Bizi kurdu Kurdistan. Bizi yekitiya kurdan. Ber her çiçti. Yekiti, yekiti, yekiti. O e, azı -e ilo e, şiraniye ka kurdi çekem. Nabebe şiraniye. leçera hejiran. leçera hejiran. leçera hejiran. Az rahmetiyle kal ki, kahobun, kal ki, min gelik, Şirani Hicir hazdeker, Jami Hicir, mizarupun, başcime gelik Hicir'ımda var Hicir, gelik mezmun. Hicir'ime, nawa ke Hicir yapamun, abi Hicirına erasın. Az önce bana basa, doğru tarifat şerbeti beklem. Ondu bin, abi şerbet, şerbet kilo ko, 100 gram, şeker, şeker e yani şeker toz lazım. Ve bardak, yani 2 kadar hacı av lazım. E, av. Şerbata kanalı daha eser e, ocağı, şerbata mı dikelim. Şerbata dikelim. 2 bardak av 250 gram e, şeker. Dura kilonu bekçiy, heci remini. Biz avı ne az bavardık ki dura kilonu bekçiy. bu heci çok az haşikim. Ve yani tamavacı geldiği haşa o rengi vardı. Ne var ki şirin ne? Hemen gelik şirin, hemen zerin, zerin, heşinin. Abici heşin o rast tabi haber. Şun rast. O tam abici gelir Yek o ablazma. Ma tarifa şerbet yeke, şerbet. Hani kedi bahbem, zıbır kumuk kaç fahmekin. Jajaran var ki, evet darım, makine darım. Hiç kabul dekim ki masya mena var. Mugut şerbet lazım, şerbet. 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 şerbet o hecir, hecir lebrin o yekçi limonak lazım o, e. ko ab hecir ya vakat ne nav şerbet e, mecbur çen dilop bugüşün. Hani limon bugüşün nav aleykin, nav şerbeteken. Na çalo pey dakan, çalo pey dakan awa makelya şerbet awa makelya gerek dil bu. Dil bu bu dastewa tilyaqa, hani tilyaqa

Tavdın, tavdın, gerak av şerbat, gerak av şerbat, duhundure, duhundure hejir ham Anne o hejir kalin o khalas bun, saatek o panze dakkanda şon. Saatek o ki saatek ona nif sateci kova hejire xe kalandın, un yekebe dardın, un yebe kere, mezeke ve o avci buysa rangi ve

Koç geri başladı harba Sesi gitti şarkı garba Koç geri başladı harba Sesi gitti şarkı garba Eki orada asker geldi Dayanamadı bu darba Eridin o yaman yaman Ciyâ girt-o berf-o dâumân, Marab-ı Merdan, Av darmân-ı ham derdan. ered l yaman yâ man yâ man, Ciyâ girt berf-o Marab-ı Merdan, Av darmân-ı ham derdan. Obacılığın aşireti Zapt eyledi memleketi Obacılığın aşireti Zapt eyledi memleketi Geriden imdat gelmedi O da çekmedi gayreti Her edin o yaman yaman Ciyadır, tober kuduman marab i, -i Merdan, av derman-ı -e ham-ı derdan Ere dino yaman yaman, ciyagr-to berf-o doman Merdan, ham زو خوش برای کرد و کند بینن نهایی هجیره ما امده که شربت نه ناف, ناف هجیر تک و تک دکه و شربت اما کلی هنگ دیر بو نه اولی دیسا دوره بیست دکان این نیف اصلا نام نیف ساتا نیف ساتا ابر پیرابک هدی هدی

ka khira khabe bide kapak eve bide. Anakçı limon bunda bine çan dolop ha çan dolop basın. Hon mesela kalkiye mi rahmeti hanak tarçın dikeri. hani, tüşte hoş hunkani bıxedik yani gurey kif

ev <es> hre mi keya niha zê galatiyekê parçebikim nha germe û emê ser baxivin dama wan çawabiyese zo mi tiek jixebîkir dixwazim hinek reklamaka xwe bikim ew jî heqê mine mafê mine ûzanin cr canzxwarina kurdî çêdikim Az o, o müzik profesönt Renas Miran Hamburg, hem klip açtığıda, film açtığıda, o geleceğe hâtiye, yani o galiba ko, bunu klip olarak çeken, bunu müzikaha benabolden beklen, yani müzikaha dünya alan müzikaha nasıbke, hama lave begarın, de Renas Miran begarın, e gelecek hariyava beger o az o renas biraji va dora sala ke am bahra kar hatta na ma dora video check ken na video amni seyami dohuni hatta ma parvakel ser youtube e, e na ve ve kharna ma ji barnama yi, kurdish kitchen show ani kharnga ha kurdi kurdish kitchen show be ingliziye international ane, o kharnamni seyamin e, borani yani Boraniya kurdi از او همالمن درا برمن خلکې مي جوان نه جوان هم هنرمند جوان دنګه کې ګل خوش او زلال سروي فريد كردخ خلکې مي افرينه از او فريد كرد مخکې به وروه ما اماده کرير و جما لايكم لايكم بکين ما لايك بکين هنه پارو بکين Tülya kalıyken az gelir ki hoş mu kim? Bebem, hunchi parma bakın, her ne can Ali mı bakın, az Ali her kese ne gider Yani lüku kurda kebe, zaman tülya kapili gider Ya jira deli ki dişinim, çiçek ki dişinim, parma gider kim? Tişte zaman da bakın tül maz Ali Kara belleti gider kim? Ali Kaya mı kurdu Kudistan gider kim? Jiber ve ayda bizim hunchi Ali Kaya mı bakın? Tülya kalıyken ana komentar abone olsun. Tişteki ee, bizim hayran var ya. Onu ha onu bilmem. Azena hadiye ki parçakım. Ne cevap ya? Vay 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 vay. Ha burayı ne kabı? Rahma Kudai ile kalıp bile oba kal ki meci. Rahma Kudai ile bileci. O gelirci hijran hazıkar hijirci. Bre de habediyan ile adiama hijir tına bu kalemi kırbun icat. Hijir icat. وقال جيهاتي ولا شيء شيء زرعته هلا رزو باو هجيرو زيتون جيّب بالناس كرين دام بملك در بره تب خديه بزبون تيش نتزاني هو الناس فتانا كدي سابيجم هنك دريش كل قصوري مزنا كأما قهوة خدي شيء كديه تبارة دي خوش بمه جيان ما ماست من از نزانو جاهلم Jiyan ma mastemna Az nazan o cahilim Per <laughs> tu ka meni shokhem Pe derda ka Per tu meni shokhem Pe derda ka meledbem

در دو در دو اړه ولر ته په بدر دو کول جبر به دې جبر جام لوا سیاست ما دره کړه او پارټي جوړان بسه اف در دو کول نه بسه بومه یکتیا هچ یکه ام چر پنجم لور انسانن بسې ايرو دښمنه ما حربونه جاسرکیونه دین او ایمان او مرهمت او وجدان تیچ ګواره تونه Vallahi billahi ona le peygamber anlı khuda islamiyete diyanete bar bekrana fişek çene de kırın. Kurdak ne de kuştun. E ti dini iman ve merhamet bu var atuna. Her ku avzaru ke ku çe demin turkan çe demin le sed düşmanaya kurd O ber o paşa ve otak o çabeyi khabar de kerte dünyaya de be kahrosun kurdlar. Abi bu rast bir şeyim. Mübavar bakın. Anahat bir şeyim. O azena tamam.

نه مونږ ګلګ چې دا اروما ګلګ خوښه لهنه ګارمه مونږ کارینه ما د بهبل <سؤال> بینی ایب مهارتش په خاطر په درووب ان شاء الله <سؤال> په بخاطر روا زوتر یکتیا خاچیکن زوتر یکتیا خاچیکن یکتی یکتی مخابره روزوا تقسیم دجمن نکړو بس ایوه شرما خاطر